Merhaba arkadaşlar, ben Mehmetcan. Bugün Erangel'da Rozhok'a atladık. Duo Man Squad girdik. Yanımızda Askovboy var. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk kardeşim. Hep üçünüze merhaba.
Kar karşıda gene adamlar var.
Enemies ahead.
İşaret attım.
Kars'ta mı?
Aynen, yakınımızda da var.
Karşıda mı?
Karşıda.
Hemen bakıyorum.
Yakınımda da var.
İrtica geliyor.
Gene silah yok.
Yaylanın yanındakini oynayalım hemen.
Silah yok.
Geliyorum. Yakınındaki adam olmayan adam nerede?
Muhtemelen şu evden aldım sesi.
Enemies ahead.
De silah yok ya abi.
Hmm. Bakıyorum şu an.
Ben bakamıyorum çünkü silah yok. Şu yan evlere koşuyorum.
Enemies ahead.
Aa, biri karşıya koşuyor. Silah yok ki, neye vuracağız? Aa, buralara girmişler ya. İnşallah pusmuyorlardır ha.
Kardeşim hiç silahın yoksa U M P ya da Uzi hangisini istiyorsun?
Aa dur, şey buldum. Pompalıymış lan o da. Aa, Uzi buldum, tamam.
Gel bak burada U M P var. U M P'yi de
Tamam, Uzi buldum.
I got supplies.
tam iki silah da o şey olsun.
Bak adam karşıda.
Enemies ahead.
Geldiğimiz yerde adam. Ne yapalım?
Gördüm.
Loot'umuzu yapıp böyle mi gidelim? Basabiliriz istiyorsan.
Birazdan salça olduk ama. Basalım, tek gibi gözüküyor ya.
En fazla ölürüz. Hayır nedir ki yani?
Yani I Q'nuz mu yani?
Yelek yok yalnız.
Ben de çok iyi değilim şu an. Zırh iyi değil.
Bir de adam ikimize de.
Şu an şeyde bekliyor. Yatıyor kanka, dur ben şu kenardan bakıyorum.
Abi. Abi adamla. Adam hala yukarıda mı?
Çatıda. Çatıda çatıda. Bu evin çatısında balkondan çıkmış yukarı.
Tamam, onu uzaktan vuracağım. Beni bayılttı, beni bayılttı. Çatıda helalin var. Yapıyorsun bu sporu.
Kardeşim, kardeşime kimse elleyemez.
Senin kadar bir şey yapamasak da yaparız ya kardeşim.
Bak onu açayım. Ya Allah razı olsun.
Şimdi, şimdi bak buna. Bak şimdi kardeşim bu O M G tamam mı? O M G sanırım adı. Gel yumruklayalım bunu, gel gel gel. Fantezi yapalım. <laughs>
Sıra sıra ama ama sıra sıra.
Tamam. Neydi o? Ruloşet mi? Neydi lan?
<laughs>
Ha ben de öldüm. <laughs>
O adamda A K var. Alırım.
Sen, sen geç kral A K'ye.
İşte hasarlı silah ya bu ya.
Red çıksın mı?
Bir de canımız olaydı iyiydi.
Ben sana bir enerji base falan vereyim. Canını toplasan burada. Ne sarıyoruz bu akşam kardeşim?
Aynen öyle. Karşı.
Böyle yapınca daha mı hızlı şey oluyor?
<laughs> Tabii canım, oyunun bug'ı. Öğrenmiş olun.
<laughs> Değişik bir sihir gibi bir şey herhalde. <laughs>
<laughs> Tamam.
Evet, çok iyi.
Bastım ben.
Tamam. Canını çok çabuk toparladın. Senden hızlısı mezarda.
Karşıda Rozhok tepesinde inenler var.
Aşağı indikleri gibi geri çıkacaklar kardeşim. Burada sen varken bunlar buraya fazla.
Çekemedim. Basıyoruz mu?
Basalım ya. Baskın basanındır.
Aa, soldan da geliyorlar. Oraya şimdi sprey atamam. Elimde A K var.
Yakın çatışalım.
Çıkamadım.
Sağ var. Kardeşim. Harikasın.
Süperiz.
Arkadan gelmiş kardeşim lan. Sağdan geliyoruz.
Racona ters.
Devam. Bir tane daha geldi. Canım yok. Vuramadım ya lan.
Lan ne?
Uğursuzluğum tuttu. Sen bilirsin.
Şey var. A K var.
Kardeşim mermi yok ya. A K'ye geçeriz de. Ben şu züğürte bir bak.
Ses aldım.
Adam gitti lan. Lan. Oğlum gerçek mi lan o?
Tamam.
Harika. Oğlum bir loot yaptırmadan ama. Bir ses daha var sanki.
Onu sen al ya, ben göremiyorum onu şu an.
Aldım kanka. Son anda gördüm.
Gel, burada loot var abi, alabilirsin.
Hemen geliyorum kardeşim. Artık Barrel'a geçelim mi?
Bir barrel'ımız var diyorsun ha.
Tabii. İstiyorsan verebilirim hacı. Hacı hoca.
Abi adamın loot'u çok temizmişti ya.
Kanka ses var.
Hallederiz. Şurada bir canımızı toparlayalım. Sen şuradan baktın mı? beş elli altı falan vardı.
Ee, beş elli altı var da kardeşim şey ya, silah yok. Da adamlar sıkıyor, şuraya bir bakalım mı?
Gel, M dört de var, Scar da var.
Heh. Tamam alırım.
Marked a location.
Ama şurada bir adam var sanki ya. Şu
Geliyorum sana doğru.
Marked a location.
ağaca saklandı.
Ölme.
Kime sıkıyor lan o?
İki tane ya. İki tane canı varmıştı. Onu da ben aldım.
<laughs> Demek ki onlar azalttı birbirinin canını.
Aynen.
Şu M dördü yapışalım. İyi loot yapmış lavukları ha.
Diyorsun.
Tabii. Kardeşim dört x ihtiyacın var mı kardeşim?
Yo yo, ben aldım. Yukarıda iyi loot yapmışlar ya.
Vallahi mi?
Aynen.
Yalnız iki x'in dürbünü güzel olmuş. Diğer dürbünler de güzel olmuş. Sen beğendin mi?
Aynen beğendim. Kompansatör bulursan alırım.
Tabii ki. Sen direkt
Ne yapıyoruz? Burayı iyi temizledik ha.
vallahi güzel çıktık buradan. Ya burada Mehmetcan kardeşimiz var ya.
Ha, Allah razı olsun.
One Man Squad adam.
Ben de sana <laughs> ben de seninkileri kardeşim.
Videolarını çok beğeniyorum kanka. Vallahi bak şaka maka bir tarafa. Sağ ol canım.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Yakınlarda bir pusucu var ya. Bir ses aldım ama nereden geldiğini çözemedim. Ufaktan bir sesti.
Motor, motosikletimle onu ee, şey yapacağım. Ezeceğim.
Ya burada bir yerde bir adam olması lazım.
Bir melodi yapayım da. Çıksana lan adam.
<laughs> Çıksana lan adam.
Olmadı. <laughs> Söyleyeceğim sözü bulamadım.
Ritmi uyduramadın. Kornaya uyamadın.
Ya ne kadar ne kadar korkutucu oldu değil mi? Çıksana lan.
Var mıdır? Var mıdır burada birileri?
Vardı herhalde ya. Bir sesler varmıştı ama. Şu aracı alalım mı? Ne diyorsun?
Alalım.
Ya çatışma oyununda neden bir aracın üstünü açarsın ki?
Sen kullan kanka bunu.
Tamam kanka, sen sprey atıyorsun, seviyorsun herhalde. Sprey. Videolarında görüyorum kanka sprey. Spreylerin çok
Aynen. Ama şu an şeyi tanıtacağım ya.
güzel.
Bu yeni güncellemeyle gelen şeyler var ya.
Yani aslında iyi olur. Faydalı videolar da olur.
Aynen bak. Arkadaşlar bakın bu e, yeni güncellemeyle gelen özellik. Buradan giriyorsunuz. Yaptığınız görevleri gidip mesela haritadan bakıyorsunuz. Tamam, mesela turuncuysa turuncuyu yaptıysanız turunculara, kırmızı, morlara, hangisi hangi görevi yaptıysanız şu sağ üstten bakıyorsunuz. Onlara gidiyorsunuz. İşte M yirmi dört, çelik yelek, üç seviye, kask falan filan.
Mesela örneğin kardeşim, çok özür diliyorum, bozdum, lafını kestim.
Aha buradan.
Burası mesela değil mi? Bunlar mı oluyor?
Aynen ama burada adam var. Ya da drop geçti diye kastı.
Olabilir ya.
Aynen etkin. Adam geliyor, adam geliyor.
Oo geldiler.
Ne yaptın kanka? Biri gitti.
Kanka bir de arabanın orada bir pusucu var.
Kanka bayıldı bayıldı. Koş koş, canı az. Toros'un arkasında, tam arkası. Beni bitirdi. Beni bitirdi.
Abi bitirme, bitirme. Bitirme şerefsiz.
Beni bitirdi.
Abi ya böyle bir şey var mı ya?
Vallahi ya.
Falan. Yok da niye bitirmiyor oynarsın ki?
Şerefsiz işte.
Gel gel sen de gel.
Ama iyi iyi kaynattık ya. Bunu atarım ben ya.
At at kardeşim at.
Aynen.
Güzel oldu bu ya bu video.
Var mı diyeceğim bir şey? Bitiriyorum.
Kardeşim ee, diyeceğim bir şey.
Takip <laughs> takipçilerimize söylemek istediğim.
Hainlere inat. Şimdi takipçilerin beni söylemek istediğim şey.
<laughs> Konuşamadım. <laughs>
Kardeşim tek söyleyeceğim şey çok güzel içerikler çıkarıyorsun. İzleyici kitlemiz inşallah daha çok artar.
İnşallah.
Ee, daha güzel insanlara ulaşırız inşallah. Ee, güzel şeyler olacağına inanıyorum ben. Destek verin lo.
<laughs> Aynen öyle. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Ee, Sezer arkadaşımızın ismi, ismi Sezer. Onun da e, YouTube kanalını açıklama linkine koyacağım. Ona da gidip abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorum sizleri. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim kardeşim. Ben de seviyorum sizi. Dislike atmayın ona göre.
Aynen.
Bye. <laughs>
<laughs>